Bosch Eğitim Merkezi'nden herkese merhaba. Benim adım Noyan Eser. Bugün sizlere Bosch dedektörlerimizden D Tect 200C'nin kullanımı ile ilgili bir video hazırladık. D Tect 200C, Bosch radar teknolojisi ile 200 mm derinliğe kadar nesnelerin hassas tespitini sağlar. Nesnelerin kolay anlaşılabilir görünümü için rahatlıkla kullanılabilir. Nesnelerin derinlik bilgisi ve türlerine göre renk ayrımı ile tiplerini anlamak kolaydır. Bulunan cisimlerin ekran görüntüleri cisimlerin ne olduğuna dair bilgi verir. Ayrıca ekran görüntüsü alarak kolay dokümantasyon elde edilebilir. USB-C giriş bağlantısı ile sonuçları kolayca bilgisayarlarınıza aktarabilirsiniz. Modern kullanıcı arayüzü ile anlaşılır ve hızlı tarama alanı seçebilir ve taradığınız alanda en uygun modu hızlı bir şekilde seçebilirsiniz. Esnek kullanım için nesnelerin 4 farklı şekilde görüntülenmesini sağlayabilir ve en iyi sonuçlara ulaşabilirsiniz. Noktasal görünüm ile dar yerlerde tarama yapabilirsiniz. Farklı duvar tipleri için seçim yapabilir ve esnek bir şekilde kullanma imkanı bulabilirsiniz. Ayrıca nem fonksiyonunu kullanarak su kaçağı olan bölgeyi bulabilirsiniz. D Tect 200C modelinde iki güç kaynağı da kullanılabilir. Dilerseniz Bosch Profesyonel 12 volt lityum iyon akü ya da standart AA pillerle çalışabilirsiniz. D Tect 200C ya da diğer tarama cihazlarında delmek istediğiniz nesneleri ya da yerlerini önceden tarayarak daha sonra oluşabilecek büyük hasarlardan kurtulabilirsiniz. D Tect 200C ve buna benzer tarama cihazlarımızda yapacağınız önceki taramalar nesnelerin daha delmeden tespitini ve oluşabilecek büyük hasarları engelleyecektir. D Tect 200C ya da metal dedektörü kullanarak özellikle akım geçen kabloları tespit ederek büyük yaralanma ya da iş kazalarının önüne geçebilirsiniz. D Tect 200C ile ilgili hazırladığımız videomuzun sonuna geldik. Daha detaylı bilgi için bizi sosyal medya kanallarımızdan takip edebilir ve YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz.